Biraz daha koyu.
Bunları nereye bırakayım Kaan Bey?
Ne bileyim, koyu işte bir yere. Yüzükleri unutmadın değil mi?
Yo, oradalar Erdem Bey.
Aa tamam, süper.
Hadi buyurun giydirelim sizi.
Çok güzel tatlım. Geçim süperdim, teşekkür ederim.
Yalnız bu sefer kazanırsam öyle her hafta nereye kaybolduğunuzu söyleyeceksiniz, söz mü?
Söz verdiğim Selim. Ama bugün biraz dikkatin dağınık galiba ha?
Of, sormayın başkomiserim ya. Gene çok acayip bir kabus gördüm dün gece.
Yine mi?
Yok ya, öyle değil. Hani bir tane adam vardı ya, şu kadınlara tecavüz edip sonra öldürüyordu. Neydi adı?
Ha, şu ikizlerden bahsediyorsun.
Ha işte o. Bu şimdi kelepçelenmiş götürülüyor. Ben dayanamıyorum. Bir giriyorum buna, bir giriyorum buna ama nasıl böyle şebeğe çeviriyorum adamın. Ağzını yüzünü kırıyorum. Sonra siz gelip tutukluyorsunuz beni.
Asıl benim için kabusmuş. Sonra ne oluyor?
İşte ben de onu merak ettim. Sonra ne oluyor diye ama orada kan ter içinde uyandım tabii.
Anlaşılan hala uyanamamışsın.
Hadi ya. Gitti kale.
45-25 merkez.
45-25 dinlemede.
Etiler Fotoğraf Stüdyosu setinde şüpheli ölüm vakası. Açık adresi veriyorum. Etiler Yurt Sokak numara 49.
Anlaşıldı merkez, hemen olay yerine intikal ediyoruz. Hadi gidelim. Sonra devam ederiz.
Sude Şen başkomiserim. Çekimler sırasında fenalaşmış. Ambulans çağırmışlar ama ambulans gelinceye kadar çoktan ölmüş.
Şu ünlü manken değil mi bu ya?
Evet, ünlü tasarımcı Pars Tekin'in yeni kreasyonu için katalog çekim yapıyorlarmış.
Şüpheli bir şey var mı Murat?
Şimdilik pek bir şey göremedim başkomiserim. Anlatılana göre kalp krizi geçirmişe benziyor ama...
Kızın ailesi otopsi istiyor başkomiserim.
E tabii. Bu yaşta kalp krizi olacağına ihtimal vermiyorlar tabii.
Aynen öyle komiserim. Polise haber verilmesini de onlar istemişler.
Aile burada mı?
Evet başkomiserim, dışarıda bekletiyoruz.
Çekim yapılırken kimler varmış mekanda?
Pars Bey'in asistanı Kaan Bey, stilist Erdem Bey, fotoğrafçı Yücel Bey, makyöz Sezen Hanım, kuaför Serkan Bey ve asistanı. Ha bir de diğer manken Buket Hanım.
Pars Bey yok muymuş çekimlerde?
Kendisi yurt dışındaymış başkomiserim. Giovanni Giuseppe'nin moda haftası için İtalya'daymış. İşleri asistanı takip ediyormuş. Çekimlerden de Erdem Bey sorumluymuş.
Hepsiyle konuşmak istiyorum. Konuşabileceğimiz bir yer var mı?
Arka tarafta kulis olarak kullandıkları bir yer var başkomiserim.
Tamam. Birer birer konuşalım. Önce ailesiyle başlayalım.
Baş üstüne başkomiserim.